Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd alemlerin Rabbi Allah'a, salat ve selam da onun pak Resulüne olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve muhabbeti sizin ve bizim üzerimize olsun kıymetli izleyiciler. Bu hafta yine namazdan bahsedeceğiz inşallah. Namaz bir okyanustur. Biz namazı yıl boyu ya da yıllar boyu anlatsak zaten yine bitiremeyiz. Herkes anladığı şeyi anlatır. Ancak programımız İslam'ın kadını olduğu için yine namazdan bahsedeceğiz inşallah. Bugünkü son namaz programımız olacak. Bugün namazın neyinden bahsedeceğiz peki? Bugün namazı yaşamaktan bahsedeceğiz. Namazı nasıl yaşayabiliriz? Namazı niçin yaşamalıyız? İnşallah bundan bahsedeceğiz. Rabbinin huzurunda huzur bulmak için gelir insan dünyaya. Allahü Teala'ya bir kere olsun güzel bir secde etmek için gelir dedik. Namaza karşı ama şöyle bir problemimiz var. Namaza yakın arkadaşımızmış gibi davranıyoruz. Yani onu önemsemiyoruz. Mesela evimize bir misafir gelecek, yabancı bir misafirse biz diyoruz ki filanca gelecek, evi dip bucak temizlemeliyim diyoruz. Ama yakın bir arkadaşımızsa, ailemizden biri ise diyoruz ki ha o zaten bizden, o beni anlar, şuraları görünen yerleri temizleyeyim, rahat rahat oturalım yeter diyoruz. Biz namaza da böyleyiz maalesef. Namaza karşı yakın arkadaşımıza, dostumuza davrandığımız gibi davranmamalıyız. Namazı yaşamak en başta burada olur. Bu farkındalığı fark etmemiz lazım. Bu boş vermişlikten kurtulmamız lazım. Çünkü namaz Allah'la aramızdaki en yakın bağdır. Allah'a bizi bağlayan en güzel rabıta namazdır. Peki namazı yaşamak nasıl olur? En başta namaza bizi çağıran nedir? Ezandır. Ezanı dinlemekle ve ezanın önemini bilmekle olur namazı yaşamak en başta. Ezanı önemsemeyen namazı yaşayamaz. Çünkü ezan Rabbimizin bize gönderdiği bir davetiyedir. Öyle bir davetiye ki beş vakit minarelerden bizi çağırıyor Allahü Teala. Bu davete biz nasıl kayıtsız kalabiliriz? Ezanın önemiyle ilgili bir küçük anekdot anlatalım. Meczup bir veli her gün ezan okunurken caminin önünden geçer, müezzine bağırırmış. Olmadı, olmadı dermiş. Artık müezzin bir gün dayanamamış, demiş ki yahu ne olmadı demiş. Nasıl olacaksa gel, kendin biliyorsan oku ezanı demiş.
Veli de etrafına bakınmış, bir tane demirden yüksekçe bir sütun bulmuş. Sütunun üzerine çıkmış, başlamış ezan okumaya. Ezan okudukça aşağıya iniyormuş meczup veli. Etraftakiler hayret içinde kalmışlar ve bakmışlar ona ne oluyor diye. En son la ilahe illallah dediği zaman artık veli tamamen yerdeymiş. Altındaki o sütun erimiş. Ezanın etkisinden, onun okuduğu ezanın böyle yakıcılığının etkisinden erimiş ve herkes hayretler içinde ne güzel ezan okudu diye dönmüş şöyle bir bakmış. Demiş ki bu da olmadı ya demiş. Ben de burada eriyecektim ki işte o zaman bu ezan oldu derdim demiş. İşte ezanın önemini bilmemiz gerekiyor. Ezan bizim için en güzel çağrıdır. Her vakit biz daraldığımız zaman bize yetişen bir imdattır ezan. Namazı yaşamanın bir diğer şartıysa namazda ne dediğimizi bilmektir. Çünkü Allah'la konuşuyoruz orada. Bir zaman bir hareketli ezgi çıkmıştı, Zazacaydı. Arkadaşlarımız ona halay çekerken bir gün baktım yaşlı bir teyze orada ötede ağlıyor. Acaba dedim niye ağlıyor? Yanına gittim, teyzeciğim ne oldu dedim. Dedi ki kabiri anlatıyor bu ezgi dedi, ben o yüzden ağlıyorum dedi. Bakın bir tarafta ağlayan biri, bir tarafta halay çeken insanlar. Çünkü biz bilmiyorduk orada ne anlatıldığını. Dünyevi bir şey için, bir ilahi bir ezgi için bile durum böyleyse, biz namazda ne dediğimizi bilmezsek, bu bilen ve bilmeyen arasındaki fark ne kadar olur? Siz düşünün. Bir talebe varmış, genç bir talebe. Hocasına demiş ki bir gün gelip, hocam ben Kur'an'ı bir gecede hatmediyorum. Hocası demiş ki olmaz öyle. Birazcık yay, zamana yay demiş. Ama bana zor gelmiyor, ben her gece hatmedebilirim, böyle bir güç var bende demiş. Hocası demiş ki tamam demiş, bakmış laf anlatamayacak. Tamam sen git evlat demiş. Bugün bana okuyormuşsun gibi oku Kur'an'ı. Bakalım nereye geleceksin. Genç gitmiş, hocasını okuyor gibi okumaya başlamış. Dönmüş ertesi gün, hocam demiş yarısını okuyabildim. Tamam demiş, güzel, bugün git Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam seni dinliyormuş gibi oku. Yarın yine gel. Gitmiş genç ve ertesi gün mahcup bir şekilde gelmiş, demiş ki hocam demiş ben bugün sadece Bakara suresini okuyabildim. Peki evlat demiş, bugün şimdi yine git evine ve demiş bu defa Rabbin seni dinliyor, böyle düşünerek oku. Ertesi gün geldiğinde gözleri şişmiş, ağlamaktan yüzü gözü şişmiş, gelmiş mahcup bir halde.
Daha hocası sormadan cevap vermiş. Demiş ki ben sadece İyyâke na'budu'ya kadar gelebildim demiş. Yani orayı bile geçememiş. İyyâke na'budu yalnız sana kulluk ederiz kısmında kalmış. Çünkü ne dediğini biliyor. Artık kimin huzurunda olduğunu biliyor. Namazlarımız da böyle olmalı. Biz Allah'ın huzurunda olduğumuzu bilirsek namazlarımızı da yaşamaya başlarız. Namazlarımız tatlanır inşallah. Namazı yaşamanın getirisi sadece ahirette değil, dünyada da bizi bulur. Biz namazla dünyamızı da düzeltiriz aynı zamanda. Hele de İslam'ın kadınları olarak biz namazla direnç buluruz ve hayatın zorluklarına karşı namazla, hani namazı yaşadık diye hayatımız yaşanılır, kılınır. Bir düşünün yani kadınların ne kadar çok işi olduğunu. Ev hanımı dahi olsa, zaten çalışan kadınların işi zor. Ev hanımı bile olsa evde bulaşık, ütü, yemek, ondan sonra eşinin ihtiyaçları, çocuklarının ihtiyaçları, ödevleri, okula götürmeler, getirmeler, ufak tefek alışverişler derken bu ev içerisindeki şeyler zaten görevler. Bir de ev dışındaki akrabalarla ilişkileri, komşularla ilişkileri. Yani en basitinden bir salça yapılacak yardıma gidiyor. Düğün yemeği hazırlanacak yardıma gidiyor. Yufka ekmek vesaire yapılacağında yardıma gidiyor. Gördüğümüz gibi yani İslam'ın kadınlarının işi çok fazla. Ne yapıyoruz o zaman biz? Gün içerisinde namazı yaşayarak dinleniyoruz. Namaz bizim için dinlenme molaları gibi. Hayattan sıkıldığımızda, yorulduğumuzda namazın gölgesinde dinleniyoruz biz. Bizler de tıpkı teknolojik aletler gibi zaman zaman böyle yavaşlayabiliyoruz. Bize format gerekebiliyor. Tabiri caizse namaz bizim formatımızdır. Biz namazla kendimize bir manada format atmış oluyoruz. Namazı yaşamak için başka ne gerekiyor peki? Namazı yaşamak için, hani hep deriz ya, namazı güzel kılmak için huşuya götüren sebepler, huşuyu götüren sebepleri de bizim bertaraf etmemiz gerekiyor. Huşuyu götüren sebepler nedir? Sudan sebeplerdir inanın. Küçük küçük şeyler bir araya gelip bizim huşumuzu, aynen böyle havuz problemlerinde olduğu gibi altta bir delik var. Siz çok güzel abdest aldınız. Geldiniz seccadenin başına güzelce namaz kılmaya çalışıyorsunuz ama ne oluyor? O alttaki delik küçük de olsa bizim o huşu havuzumuzu, namazı yaşama havuzumuzu boşaltmaya başlıyor. Küçük diyoruz ama büyük şeylere sebep oluyor. Mesela sel.
Yağmurlar nedir? Minicik damlalardır. Ama sel neyden oluşur? Yağmurdan oluşur. Kar nedir? Pamuk gibi uçuşan, tüy gibi hiç kimseye zararı olmayan bir şeydir. Ama çığ, tipi bunlar neyden oluşur? Kardan oluşur. Küçük küçük diyoruz ama o küçüklerle birleşip aynı bunun gibi, yağmur gibi, kar gibi bizim huşumuzu götürmeye başlıyor, Allah muhafaza. Peki nedir bu önemsemediğimiz küçük şeyler? Mesela abdest aldınız, çıktınız, kurulandınız, namaza durdunuz ama orada çeşme damlıyor. Yapabilirdiniz ama yapmadınız. Tamir edebilirdiniz, etmediniz. Bir şey olmaz birkaç damladan dediniz ama damlaya damlaya göl oldu. Aynı şekilde siz bir odada namaz kılıyorsunuz ama diğer odada elektrik boşuna yanıyor. Bilgisayarınız açık veya televizyonunuz açık. İkide bir açıp kapatmayayım diye namaza durdunuz, o da orada çalışıyor. Gereksiz aletler, hepsi bir taraftan israf oluyor. Dolayısıyla bu israflar bizim içerimizde bir karalığa sebep oluyor, lekeye sebep oluyor. Böyle ufak ufak birikerek de içimizdeki huşuyu silmeye başlıyor. Namazı yaşamamızın önüne engel olmaya başlıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuşlar ki nehir kenarında da olsan abdest alırken suyu boşa harcama. Bu hadisi şerif Avustralya'da su şişelerinin üzerine basılmış. Yani ne kadar önem veriyorlar Efendimiz Aleyhisselam'ın sözüne, israfla ilgili şeylere ne kadar önem veriyorlar. Biz kendimize bir bakalım, İnşallah böyleyizdir, israf etmiyoruzdur. Ancak israf dediğimiz sadece zaten yemeyle, içmeyle, enerjiyle alakalı şeyler değildir. Birçok şeyi israf ediyoruz zaten. Rabbimiz de Araf suresinin 31. ayetinde şöyle buyuruyor. Yiyiniz, içiniz fakat israf etmeyiniz. Evet, israf etmeyeceğiz, yiyeceğiz, içeceğiz ancak duygularımızı da israf etmeyeceğiz. Rabbimizin huzurundayız ama onun sevdiği kişilerin özelliklerini tam olarak bezenememişiz. Yani dememişiz ki ben yapabildiğim kadarını yapayım, Allah kerim gerisine dememişiz. Bir yerde israf, su akıyor, bir yerde işte elektriğimiz boşa gidiyor, bir yerde başka şeyler var, sorunlar. Bizler ayrıca suyu, elektriği, yemeği, ekmeği israf ettiğimiz kadar belki daha fazla duygularımızı da israf ediyoruz. Duygu israfı da namazı yaşamamızın önüne engel oluyor maalesef. Buğz ve adavet, kötü düşünceler, haset, bunları Müslüman kardeşimize dahi cömertçe kullanıyoruz. Yani hiç demiyoruz ki ben suizanda bulunmayayım, hüsnü zanda bulunayım demiyoruz. Böyle kalbi hastalıklarımız da kalbimizi karartıyor ve namaza duruyoruz. Aklımızda falanca kişi.
O ne yaptı, şöyle yaptı, böyle yaptı, aldığı arabası, evi yahut güzellikleri, başarıları hepsi bizim aklımıza geliyor namazda. Sonra ne oluyor? Bir bakıyorsunuz namaz bitmiş. Namaz bitmiş ve nasıl kıldım, ne yaptım hiç farkında bile değiliz. Ne oldu işte? Duygu israfından, kötülükten, kötü düşüncelerden, düşmanlıktan, hasetten yahut kibirden, bu tür şeylerden, kötü hasletlerden dolayı bizim namazımız yaşamıyor artık. Namazı yaşamak için bizim bizi ilgilendirmeyen şeyleri de terk etmemiz gerekiyor. Nasıl? Hani 5N 1K derler ya, 5N 2K bizim düşüncelerimiz. Kim kiminle, nerede, nasıl, niçin, ne, ne zaman diye sorular bizim aklımızı kurcalıyor. Biz bunlara cevap arıyoruz. Cevaplarını belki buluyoruz, belki bulamıyoruz. Ama bizi meşgul ediyor. Bize gerekmeyen bir bilgi. Efendimiz Aleyhisselam dahi ne demiş duasında? Fayda vermeyen ilimden sana sığınırım Allah'ım demiş. Bize ne faydası olacak? Filanca kimle, nerede, ne yaptı, nasıl yaptı? Bunların bize hiçbir faydası yok. Böyle olunca da bizim kalbimiz kararıyor ve o kararan kalbimiz artık namazı yaşayamaz bir hale geliyor. Huşumuz azalıyor. Allah'la rabıtamız, bağımız azalıyor. Allah muhafaza. Yapmamız gereken kısaca şu: her türlü israftan sakınmak. Enerji gibi, yeme içme gibi israflar zaten bildiğimiz israf türleri. Birileriyle ilgilenmek, onlar ne yaptı, ne etti, onları kurcalamak, efor israfı, zaman israfı. Yine kalbimizdeki duygularımızı da israf etmek nedir? Bizim duygu israfımız. Biz bunları yaptığımız sürece sürekli bir şeylerle meşgul oluruz. Ve o meşguliyet namazımızın üzerini örter, Allah muhafaza. Bakın sahabenin namaz aşkı nasılmış? Hazreti Ali radıyallahu anh'ın ayağına ok saplanıyor. Doktor çağırıyorlar. Diyor ki doktor, hekim diyor ki bunu çıkarabilmemiz için seni bayıltmam lazım. Hazreti Ali diyor ki hayır, ben bayıltılmayı sevmiyorum. Ben namaza durayım, sen öyle çıkar ayağımdaki oku. Ve anestezi görevi görüyor namaz onun için. Bütün ağrılarına, sızılarına bir anestezi görevi görüyor. Yine aynı Hazreti Ali'miz bizim savaşta namazı çok kılarmış. Yani normal zamanda neyse savaşlarda da öyle kılarmış namazını. Ve diyorlar ki yahu savaştayız, niye böyle bir upuzun namaz kılıyorsun?
Hazreti Ali onlara şöyle bir şaşkınlıkla cevap veriyor. Diyor ki, biz zaten namazları daha iyi kılabilmek için, dinimizi daha iyi yaşamak için yapmıyor muyuz bütün savaşları? İşte onların namaz aşkı böyleydi. Onlar namazı böyle yaşıyorlardı ve namazı yaşamak için bütün çabaları, gayretleri onun içindi. Abbad bin Bişir radıyallahu anh Hazreti Ammar'la birlikte gece nöbet tutuyorlar. Nöbet tutarken kendisinde nöbet sırası, Hazreti Ammar uyuyor. Namaz kılayım diyor. Yani gece uzun zaten, nöbetçiyim. Bu arada namaz kılayım diyor. Namaz kılarken bir ok saplanıyor kendisine. O oku çıkarıyor ve namaza devam ediyor. Bir ok daha geliyor ve onu da çıkarıp namaza devam ediyor. Böyle birkaç ok sonra Hazreti Abbad artık dermandan düşüyor, öleceğini düşünüyor ve diyor ki eğer bana bir şey olursa nöbeti devredememiş olacağım. Resulullah Aleyhisselam'ın istediğini yerine getirememiş, görevimi yapamamış olacağım diye Hazreti Ammar'ı kaldırıyor selam verip. Hazreti Ammar onu o şekilde görünce diyor ki sen neden diyor ilk ok saplandığında beni kaldırmadın? Niye böyle bir şey yaptın? Abbad cevap veriyor radıyallahu anh. Kehf suresini okuyordum diyor namazda. O kadar tatlı geldi ki bırakmak istemedim. Ve Resulullah Aleyhisselam'ın bana verdiği görevi yapamamaktan endişe etmeseydim onu da okur bitirirdim. O yüzden diyor selam verdim. Ne kadar güzel değil mi? Namazı yaşamak için hayatı kullanıyorlar. Bizim gibi yani hayatı yaşamak için her şeyin peşine düşmemişler. Bir de İslam'ın kadınlarından kıymetli bir hanımdan bahsedelim. O da bize çok güzel bir örnek olsun. Rabiatül Adeviye. Rabiatül Adeviye geceleyin namaz kılmak için kalkar, namazını kılar, dua eder Allah'a. Sonra dua neticesinde uykuya dalar dua ederken. Az sonra evine bir hırsız girer. Hırsız bakar ki ev boş, yani pek bir şey yok, fakir birinin evi belli ki. Ama boşuna girmiş olmayayım der. Etraftan bulduğu birkaç şeyi torbasına doldurur. Tam çıkacağı anda bakar ki kapı yok. Torbayı yere bırakır. Bıraktığında bakar ki kapı yerinde. Torbasını tekrar yerden alır hırsız. Bakar ki kapı yine kaybolmuş. Bu olay 3 kere tekrarlanır ve hırsız etrafa şaşkın bir şekilde bakarken duvarlardan ses gelir. Ey hırsız der. Seven uyudu ancak sevilen ayakta.
İşte Allah'ı sevmenin neticesi. Evet, bu örneklere bakıyoruz. Biz diyoruz ki ha biz demek ki Allah'ı sevmiyoruz. Bizim namazlarımız hiç yaşanmış bir namaz değil. Ama öyle mi? Gerçekten biz böyle miyiz acaba? Asla öyle değil. Çünkü onların zamanı farklıydı, bizimki farklı. Ve bizim kendi dönemimizde bile insanlarla, yani bizim kendi çağdaşlarımızla bile yaşam şartlarımız farklı. Taşrada yahut köyde yaşayanlarla şehirde yaşayanların yaşantısı farklı. Köylünün mesela dersiniz ki çok fazla işi var. Bizim bakkaldan, marketten aldığımız birçok şeyi onlar kendileri üretiyorlar. Ama bizde de teknoloji var mesela, çok fazla imkanımız var. Her işi makine yapıyor, telefonlarımız var ellerimizde. Bir arıyoruz, kapımıza geliyor istediğimiz her şey. Ancak namaz açısından baktığımızda köylünün uçsuz bucaksız tarlaları var namaz kılmak için. Abdest almak için nehirleri, dereleri var. Ve kendi işinde çalışıyor büyük ihtimal. Kendi tarlası, kendi bahçesi, kendi bağı, bostanı. Ancak şehirliye baktığımız zaman o nasıl temizlendiğini bilmediği bir lavaboda abdest almak zorunda. Hele de çalışan bir kadınsa örtüsünü açıp abdest alıp tekrar bağlayıp namaza durmak zorunda. Ve namaz kıldığında da eğer kendi işinin patronu değilse, bir çalışansa o namazı istediği gibi kılamamakta. Belki istiyor uzunca bir namaz kılayım, şöyle güzelce dualarımı okuyayım ama önünde bir sürü engel var. Ve şeytan kulağına fısıldıyor, diyor ki sen bu namazı böyle uzun kılarsan patron ne der, arkadaşların ne der, bak işten kaçıyor derler. Görüyor musunuz? Yani bizim günümüzde dahi böyle sorunlar, köylü ve şehirli arasında bile bu kadar ayrılık varken, değil ki bizimle Rabiatül Adeviye'nin sahabeler arasında böyle bir ayrılık olmasın. O zaman bize düşen nedir? Bize düşen namazı en iyi şekilde yaşamaya çalışmaktır. Zaten namazı yaşayan da yaşadım dememiş ki. Bakın Abbad bin Bişir radıyallahu anh ne demiş? Keşke Kehf suresini bitirebilseydim demiş. Ay ben ne güzel namaz kıldım dememiş. Zaten demiş olan kişi güzel bir namaz kılmış değildir. Dolayısıyla biz namazı kılacağız. İslam'ın kadını namazı kılar. Namaz da hayatı yaşanılır kılar. Ev hanımları için bile taşralıyla, köylüyle şehirlinin namazı bir değildir.
Şehirlerde daha çok çekirdek aile var biliyorsunuz. Anne, baba ve çocuktan oluşan. Köylerde ise geniş aile var. O ev hanımının görevini orada aileden birileri yapabiliyor. Çocuğa mamasını biri yedirebiliyor. Yapması gereken, kadının yapması gereken işleri başkaları yapabiliyor. Ancak şehirli kadınlar böyle bir imkana sahip değil maalesef. Dolayısıyla yani şehir ve köy arasında bile çok fazla fark var ve bizler bu şartlar altında namazı en iyi şekilde yaşamaya çalışmalıyız. Rabbim cümlemizi namazı yaşayanlardan, yaşamaya çalışanlardan eylesin. Namazı en büyük sevdamız eylesin Rabbim. Namaz sancısı versin cümlemizin içine ve sonuç olarak akıbetimize yönelik namaz bilinci versin. Akıbetimizi de hayır eylesin. Bir sonraki programda buluşmak duasıyla Allah'a emanet olunuz.